Evet. Video girişi. Evet, video girişini yapın arkadaşlar.
Selam.
Tamam, yapmayın.
Arkadaşlar öncelikle selamun aleyküm.
Ya <laughs> öyle bir giriş yok abi.
<laughs> O da DJ, daha DJ dikkat diye devam edecek.
Değil mi? Arkadaşlar bugün sizlerle yine Valorant'ta sizin için tabii ki de asla kendimiz için değil.
Asla.
Kaç böyle ne kadar yatırdık abi?
Tabii ki. Tabii ki.
8700 VP aldık işte, hesabını siz yapın.
8500 ve
Yeni gelen bir set var. RGX 11Z Pro bilmem ne değişik düşük adı var. Onu alacağız.
bari ismini ezberleseydim be.
Bir ya boş ver abi ya işte çekiyor. Onun bir tanıtımını yapacağız. Şöyle alıyorum direkt skin'i arkadaşlar. Hiç video uzatmayacağım. Sonra küfür etmeyin bize. Şöyle satın alımını gerçekleştirdik. Şöyle bir kartını takalım. Böyle skinleri de hızlı hızlı takayım. Sonra bunları boyayacağız, süsleyeceğiz. Elleşeceğiz, koklaşacağız. Bir şeyler yapacağız zaten. Ben her şeyi kullandım. Şimdi arkadaşlar şöyle güzel bir kartı var. Işıklı mışıklı böyle RGB'li. Bir Ankara olarak ben de çok seviyorum. Bak. Bu ne abi, bende de varmış. Bu da şey <clears throat> neyse. Şöyle bir koleksiyona girelim. Önce bir bıçağı yükseltelim. Değil mi abi? Sen seversin.
Tabii ki tabii ki.
Böyle bıçağı bir yükseltelim. Ne bıçağın hangi rengini açacağız abi? Onu şey yapmadık.
Bıçağın hangi rengini açalım hemen bakıyorum.
Abi siyah. Bence siyah. Bak siyah açtık, rengarenk oldu sonra.
Siyah mı?
Bence siyah.
Olabilir, zaten bu renk değiştiriyor oyun içinde.
Yani siyahta da yetişsin, böyle daha çok kendini belli etsin.
Olur olur olur.
Oğlum nasıl ikna ettim hemen ya. Bir bıçağı şöyle bir rengini siyah yaptık arkadaşlar. Pantomu da yükseltelim hızlı hızlı.
Pantı.
Böyle bitiriş efektini falan göstermeyeceğim. Zaten oyun içinde göreceksiniz. Denemesini yapacağız birazdan. Bayağı bir şey var. Bunu da sarı rengini açıyorduk değil mi abi? Şöyle sarı rengini açalım. Sarı rengini kullanalım. Ondan sonra operatöre gelelim. Bunu da fullleyelim hemen. Sesin güzelliğine bak ya. Tıkın tıkın. Tamam. Bunun da kırmızısını açalım. Şöyle hemen bir sarı kırmızı. Tertemiz. Arkadaşlar şunları yükseltmeyeceğim. Zaten bunların bitiriş efekti falan aynı. Bitiriş efektini falan göreceksiniz. Çünkü gerek yok yani. Radiant'e başka bir şey alırız. Onu kullanırız. Başka bir set alırız belki. Onun tanıtımını yaparken işimize yarar. O yüzden böyle bırakacağız. Arkadaşlar bir özel oyun başlatabilir miyiz?
Tabii.
Bir hileleri açalım ama. Hı, tamam.
Hadi bakalım, ben de heyecanlıyım. Valla bıçağı çok hoşuma gitti. Diğerlerini pek beğenmedik ama ya ben beğenmedim. Ama bence
Ya bıçağı gerçekten güzel şeye göre.
abi Allah var, bıçağı on numara abi.
Önceki kelebeğe göre güzel. Valorant'a yakışan bıçak bu olmuş.
Ama bence de o biraz CS'ye kaçıyordu. O bıçak da çok güzel ama
Ya daha klasikti.
Valorant'a daha çok yakışıyor bu bıçak dediğin gibi. Tam Valorant ya.
Aynen aynen. Daha önce de tasarımlar falan yapılmıştı. Onlara biraz daha yanaşmış.
Aynen öyle abi. Yine çok bilimsel konuşmalar yapıyorsun.
Yapıyoruz bu sporu.
Peki abi sana bir soru. Instagram story'ne attın. O tatlının adı neydi?
O tatlının adı sütlü irmik tatlısı.
Ben güllaç dedim, sen süt dirmik diyorsun. Aynı şey.
Yani aynı şey değil Ercan'cığım ama sana kahve ısmarlayacağım.
Değil.
Sıkıntı yok.
İyi abicim, sıkıntı yok. Starbucks yeni bir kahve gelmiş. Sana onu kilitleyeceğim.
Tamam tamam olur, bana koymaz.
Sana koymaz. <laughs> Bayramda göreceğiz bakalım. <laughs>
Hasan burada.
Yok, bayramda koyabilir.
Ha, ama.
Bakacağız bakacağız. Bu bayramda konuşuruz. Bunu video dışı konuşuruz seninle özel. <laughs>
<laughs>
Buralar kırpıldı bile.
Yok ya, ne kırpması. Bunlar kanıt olarak duracak ki. <laughs> Böyle açıp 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 yüzüne vuracağız.
Doğal, natürel.
<laughs>
Yo, sadece kısmı alırım.
Bayramda 31 kuruşunuz hazır. Hiç boşuna uğraşmayın.
Ya hiç 31 kuruş da 31 lirayla kurtaramazsın. En az bir 3 rakamlı bir şeyler göreceğiz yani.
Benim ödenmemişler de var.
Ya sen hiç devleti düşünmüyor musun? Bak diyorum ki 1 TL'nin maliyeti 1 TL'den fazla.
Baykuşlar, şahinler derken Ümidi iyiler iyiye arttı ha.
O yüzden TL kullanmayın. Kuruş kullanın.
Tabii tabii tabii. Arkadaşlar orada bıçağı gaza gelip çektim direkt. Abi bir şey diyeyim mi? Manyak çıkıyor ha.
Ultim hazır değil.
Sesi efsane. Şöyle bir sol tıkını göstereyim.
Ultim hazır.
Böyle deniz manzarasına karşı. Böyle bir aurası var etrafında. Mavi mavi ışıklar çıkıyor. Abi bir de çeviriyormuş bak. Üf, bıçak fena.
Ah, kızdım ama.
Şöyle bir sağ tıkına, sakin olun. <laughs> Sağ tıkına bakalım. Aynı şekilde çeviriyor. Rengi mi değişiyor bunun? Yok, rengi aynı. Bakın şimdi Y'ye basacağım. Asıl bomba burada.
Bir Y'ye bas. Işıkları değişiyor olması lazım.
Bak üf. Bir şey diyeyim mi? Rengarenk. Bıçak harbiden dehşet. Acayip hoşuma gitti. Sesi bir tık kısacağım. Abi Allah var.
İlk beni bıçaklar mısın? İlk beni bıçaklar mısın?
Bıçak çok iyi. Şöyle abi seni bir sağ lobundan
Skandal.
bir şey diyeyim mi? Harbiden güzel bıçak. Seni de sol lobundan.
Yazık.
Seni de tam ortadan. Dur. <laughs> Tutturamadım. Tamamdır. Harbiden güzel bıçak.
İyiyim.
Şimdi hemen silahlara geçelim. Şöyle silahları göstereyim size. Oğlum elime vandal geldi, korktum. Phantom vardı bunda. Klasik vardı. Spectre vardı. Bu arada yükseltilmemiş hali böyle. Gördüğünüz gibi yani atın gitsin bunu. Hiçbir şey yaramaz. Şöyle Phantom'u aldık elimize. Sarı rengi. Üf. Aa, bu da renk değiştiriyor Y'ye basınca. Bak mor oluyor. Oo, sarı oldu. Kırmızı oldu sonra. Tamam, bu da güzel.
Bir de operatörü vardı aynı şekilde. Bu renk değiştiriyor muymuş? Evet. Bunun da içindeki rengi değişiyor. Bak şöyle mor oldu. Sonra kırmızı oldu. Pembe yok mu? Yine bir morumsu pembemsi bir şey oldu. Güzel. Klasiği de bu şekilde yükseltilmemiş bunlar. Şimdi asıl bombalara geliyoruz. Bunların vuruş efektleri. Oyundan attı. <laughs> Dur. Yani kiralıyoruz ya.
Hazır. Baykuşlar, şahinler derken hava trafiği de iyiden iyiye arttı ha.
Onun sesini duyalım. Hemen gelin şuraya.
2 kişi de şey yapsın, otomatik yeniden doğmayı açsın.
Siz gelene kadar şöyle.
Bir kişi açmasın.
Açıyorum. Tam bir kişi.
Aynen. Arkadaşlar şimdi sırasıyla
5 olacak ya.
evet şöyle Phantom'umuzdan başlayalım. Şimdi bir tanesini sıkıyorum. Sadece ses dinleyin. Burada konuşmayacağım.
İyi uykular.
Niye olmadı?
3,
Oğlum neden 3 kill <laughs> 3 kill ile başladı bu?
Beni de öldür.
Tamam, sıkıntı yok.
Düşman kaldı. 4.
Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Skinler manyak. Ama otomatik otomatik açsanıza. Şöyle. Aa, öldürme şeyi göstermiyor bak şu an mesela. Sadece ölüyorsunuz. Ekrana şey çıkmıyor. Ha, şu an çıktı.
Otomatik doğmayı kapatalım. Öyle dene.
Kapatın, ölün, tekrar doğun.
Kapalı.
Ama beni bir öldürmeniz gerekiyor. Beni bir öldürün. Tamam. Böyle birinci kill'den itibaren göstereceğim şeyleri. Vuruş efektlerini. Hatta OP'de göstereyim bir de. Niye bitmiyor bu oyun?
Son evresi mi yapıyorsun abi?
Oyun sonu evresi yapayım.
O yo doğma.
Gelin. Olur gelin. OP'de göstereceğim şöyle son olarak size. Bıçak harbi güzelmiş ya. Şöyle OP'den başlıyorum şöyle. Ses dinleyin sadece.
Düşman yerde. Biri gitti.
Arkadaşlar süreyi durdur. Süreyi durdur.
Tam durdurulu zaten.
Bitmedi, bitmedi, bitmedi. Heh tamam. Saymadı. Bir şey diyeyim mi? Ses efekti çok böyle loş bir sesi var. Acayip hoşuma gitti. Evet arkadaşlar skinler bu şekildeydi. Hani başka gösterecek bir şey kalmadı. O yüzden daha fazla uzatıp saçmalamak <laughs> istemiyorum. Bence alın. Güzel skinler. Biraz tutuldu ama
Parası olamaz.
A, 2 tane oldu.
evet, siz de Yasin abi gibi zenginseniz alabilirsiniz.
Bak 2 tane oldu.
Verin.
Ve otomatik doğum nasıl açacağım? Evet, başka eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Tamam.
Videoyu bitireyim mi burada?
İyi günler. Zenginseniz alın.
Çok güzel bir bitiriş oldu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, onları yapmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.
Hoşça kalın.